Arkadaşlar merhaba. Sizin için evdeki malzemelerle basit bir kasnak düzeneği hazırladım. Bir adet vida kullandım. Bir adet çamaşır bulaşık deterjanı kapağı kullandım. Strafor köpük 3 santim kalınlığında. Üstüne de beyaz bir A4 kağıdı yapıştırdım. Daha güzel gözükmesi için. Bir adet de lastik. Lastik burada kasnağın kayışı görevini görecek. Öncelikle kayışı düz olarak bağlıyorum. Düz kayışlı bir kasnak. Bakın ben sadece hareketi kapağa uyguladığım halde vida da aynı yöne doğru dönüyor. Zaten kasnaklardaki temel mantık da budur. Yay hareketi diğer kasnağa iletmiş oldu bu durumda. Şimdi de çapraz kayışlı bir kasnak modeli. Burada yapmanız gereken tek şey kayışı ters bağlamak. Bir kere çevirmek. Bakın bu modele gelecek olursak vidanın altından geçen yay kapağın üstünden geçiyor. Yay bu sefer hareketi tersine çeviriyor. Zıt yönde dönmesini sağlıyor. Yani yayı çapraz bağladıysak zıt yöne, düz bağladıysak aynı yöne dönecektir.